Et satışlarında kurban öncesinde ciddi bir talep yok. Bunda neye bağlı? Tabii ki pandeminin etkisi var. Ona bağlı. Artı fiyatların fahiş bir artışı var. Ona bağlı. Halkın alım gücüne bağlı. Buna bağlı bir artış yok. Ama yine Allah'ın bugününe şükürler olsun. Ekmek teknemiz dönüyor. Biliyorsunuz dünyada bu Covid-19 nedeniyle bayağı bir sıkıntılar yaşandı. Bu kapanma, ara kapanmalarda esnaf olarak bayağı bir sıkıntı yaşadık. Herhangi bir destek alamıyoruz. Esnaflar çok zor durumda. İster istemez bu halka da yansıyor. Halk da ister istemez ekonomik olarak bir sıkıntıya girdi. Belediye olsun, devletimiz olsun, esnafın bu mağduriyetini görürlerse, yardımcı olurlarsa seviniriz. İnsanların alım gücü düştü. Fiyatlar fahiş bir şekilde arttı. Gönül ister ki hayat koşulları daha rahat olsun ama bu şekilde olmuyor. Geçen senelere nazaran bu sene baya baya bir sıkıntılar var maddi açıdan, ekonomik açıdan. İster istemez bu gıdaya olsun, ete olsun, diğer ürünlere olsun yansımakta. Örneğin yani et bizde geçen sene kıymalık 30 lirayken 35 liraysa bu sene 50 lira 60 70'leri buldu. Küçük baş geçen sene 1-1.500 arasıysa bu sene 2-3 arası gidiyor. Anlatacaklarım bundan dolayı. İnşallah devletimiz, belediyemiz, kaymakamlığımız, valimiz bunları görürler. Bunlara göre bir tedbir alırlar. Vatandaşa da yardımcı olmak isteriz biz. Bu da ekonomiden geçiyor. Ekonomi ne kadar iyi olursa, milletin alım gücü ne kadar iyi olursa talep de arz meselesi bu şekilde iyi oluyor.